Tonguç Cup kazananlarıyla beraber stüdyodayız. Hem 15 milyonu kutlayacağız hem de onların ödüllerini vereceğiz. Sırada 5. sınıf arkadaşlarımızdan İbrahim var. İbrahim, nasıl gidiyor hayat?
Çok iyi gidiyor hocam.
Nasıl geçti 5. sınıf? Anlat bakalım kameraya.
Hocam çok iyi geçti. Hem sizin sayenizde burslu hem de sizin sayenizde tüm yazılılarımdan 100 aldım.
Süper, bursluluğu mu kazandın?
Evet.
Kocaman bir alkışlayalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Sağ olun hocam.
İnşallah 6. sınıfta da aynı başarınla devam edersin. Yaz tatili planlarında neler var?
Yaz tatili planlarımda hocam sizin ilk olarak kampınıza katılmak, sonra sizin verdiğiniz ödevleri yapmak, ondan sonra ise bol bol dinlenmek, sonra da bol bol kitap okumayı hedef.
Harikasın. Kitap okuman çok önemli, biliyorsun değil mi? Çünkü 5, 6, 7'de kitap okuduğun zaman 8'de o soruları takır takır çözeceksin. Hepiniz bunu yaşayacaksınız, göreceksiniz. O yüzden kitap okumayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. O zaman seni alkışlarla içeriye uğurlayacağım. İçeride hocamıza bursluluğu kazandığını söylemeyi unutma. O da çok mutlu olur çünkü bunu öğrenince. Tamam mı? Hadi o zaman alkışlarla seni içeri alalım.
Ve 5. sınıf öğrencimiz İbrahim'le alkışlarla geliyor. Hoş geldin İbrahim'ciğim. Hemen alalım İbrahim'i de güzel bir şekilde. İbrahim sandalyesine kuruldu. Hoş geldin İbrahim. Nerelerden geldin?
Hoş bulduk hocam. Konya'dan geldim.
Harikasın. İyi ki geldin, hoş geldin. 4. sezonda Tonguç Cup'ta 5. sınıf birincimiz Hızlı Çitalar takımından İbrahim Emir Özmen. Bu arada sadece İbrahim değil, diğer arkadaşlarımız Alperen Güneş ve Abdullah Miraç Şengül de bizden tablet kazandılar. Aynı zamanda Firdevs Solak, Muhammed Taha Karababa, Hasan Çınar Tutak, Yamaç Kara, Aysima Eslem Ergün, Yakup Yılmaz, Muhammed Emin Bildik de bizden ne kazandılar? Kulaklık kazandılar. Tebrik ediyoruz kendilerini. Ve şimdi İbrahim'e çok güzel bir hediye vereceğiz. Nedir? Ona bir telefon hediye edeceğiz ama tabii ki öncelikle bir sınavımız var. Minnoş bir sınavımız var. Hangisini seçiyorsun İbrahim? Önce onu söyle.
Tabii ki de iPhone hocam.
Tabii ki <laughs> ama bu da güzel bir sünger. Bak ayakkabını temizler. Neyse sen bilirsin.
Yok hocam.
Ben bunu atıyorum. İbrahim gerçekten tahmin ettiğimiz gibi iPhone'u seçti. İbrahim'ciğim telefonu hediye ediyorum sana ve alkışlarla bakalım. İbrahim telefonu açsın, hep beraber alkışlayalım İbrahim'i. Bakalım içinden ne çıkacak, ben de merak ediyorum. Şöyle açıyor İbrahim gerçekten. Geliyor mu elma? Harika, tamam, elma da geldi ve telefonu hallettik. Tamam, sıkıntı yok. Peki İbrahim, şu anda hangi okulda okuyorsun dostum?
Toki Ortaokulu'nda okuyorum hocam.
Harika. Konya'da Tokyo Ortaokulu'nda selam söylemek istediğin arkadaşlarım varsa hemen buradan selam söyle. İstemiyorsan da istiyorsan tabii söyle, hadi bakalım, bekliyorum.
Hocam <laughs> tüm arkadaşlarıma burada selam söylüyorum.
Tüm arkadaşlarına selam söylüyorsun. Çok mantıklı. Hocalarına da selam gönderiyorsun.
Evet.
Peki İbrahim, gelecekte, yani tabii şu anda çok erken, daha bayağı var ama gelecekle alakalı mühendis olmak, pilot olmak, doktor olmak ya da şair olmak, sporcu olmak, ne olmak istiyorsun mesela gelecekle alakalı?
Ya Uçak mühendisi olmak istiyorum hocam ben sonra.
Uçak mühendisi olmak istiyorsun. Uçak mühendisi olmak istiyorsan o zaman mühendislik kazanman lazım.
Hı hı. Evet.
Derslerine çalışkan olman lazım ama buradan baktığım kadarıyla işte çalışkan, şaka şaka, hızlı çıtalarda birinci olmuşsun. Tebrik ediyoruz seni. O zaman Tonguç Cup'ta 4. sezonda kazananlar belli oldu. Hem 8. sınıf öğrencilerimize, hem 7. sınıf öğrencilerimize, hem 6. hem de 5. sınıf öğrencilerimize bir kez daha tebriklerimizi gönderiyoruz. Bugün 15 milyon abonemizi kutladık. Tonguç Akademi 15 milyon oldu. Bir aileyiz arkadaşlar. Bu ailenin içerisinde sizler varsınız. Bu ailenin içerisinde sevgili İbrahim var. İçeride kameraman arkadaşlarımız var. Hepimiz bu aileyi birlikte 15 milyon yaptık. Şimdi daha nice başarılara birlikte yelken açacağız inşallah. Ve sizlere de arkadaşlar selamlarımızı gönderiyoruz. Hadi bakalım şimdi içeri gidelim, bakalım içeride neler oluyor.
5, 6, 7, 8 tüm öğrencilerimizi kutluyoruz. Umuyorum bir dahaki sene farklı farklı öğrencilerimiz Tonguç Cup'ta ve okullarında başarıya ulaşırlar. Size önümüzdeki sene de başarılar diliyorum ve çantasını vermediğim arkadaşlarıma teslim ederken sizlerden de kocaman bir alkış diliyorum arkadaşlar.